Ama bir şey yenmemiş. Dolar yenmiş ama marketler aynı. Dün gittim etiketlere baktım. Yağ daha yüz yirmi beş milyon. beş kiloluk yağ. Baktım, e, pirince baktım. Çünkü bizimki odur, oraya gidiyoruz ya. E, pirinç kilosu yirmi milyon. beş kilo baldo pirinç yüz lira. E, orada ne kaldı? Sen beş yüzü götürsen markete ne alacaksın ki? Ya bu çok saçma yani. Bunlara bir şey yapsın. Ey bunlar herkes onun için çalışıyor. Herkes ekmek parası. Baktım et, kırmızı e, et yüz, yüz lira, seksen lira, doksan lira. Millet alamaz ki, alamaz yani, mümkün değil. Fakir fukara ölmüş. Yaşamıyor ki. Zenginler yaşıyor, yaşayabilir. Ama fakir fakir, fakir fukara işi bitmiş. Aha bunlar gençler ne yapacak? Günlük yüz elli milyona çalışıyor. Eve ne götürecek? yüz elli milyona ne götürecek eve? Yani bunlara bir şey yapsın.
Hiç hiç görmedim. Hiç böyle bir şey yok. Ben doların da düşeceğine e, hiç inanmıyorum. Bunlar her türlü şey yapacaklar. Halk güvensiz. Yani bu istikrarsız, yani bu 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 baştaki insanlara güvenmeyen insanlar. Şu anda mutfak yanıyor.
İyileşme denince böyle etrafınıza baktığınız zaman genelde biz insanların yüzünde üzüntü görüyorsunuz. İnsanlar perperişan durumda. Şimdi e, dolar yükseldi, dolar indirildi, fiyatlar inecek mi? Nasıl inecek fiyatlar? Çiftçimiz, üreticimiz ağlarken biz nasıl gülebiliriz, nasıl düzeltebiliriz ülkemizi? Yani bizi yönetenler bunların bilmiyorlar mı? Yani çarşıda, pazarda fiyatların ne olduğunu pekala biliyorlar. Ama kendi gelirlerini baz alarak yaş- hayatlarını idame ettirmeye çalışıyorlar. Ee, vatandaşın hastalanmış, açmış, kapı tokmuş kimsenin umurunda değil. Yani hiç bizi yöneten hiçbirinin umurunda olmayan bir şey bu. Allah selamet versin. Sonumuz, akıbetimiz ne olacağı meçhul.
Ya fiyat indirimi sadece herhalde araçların fiyatları düştü. Başka bir şey görmedik yani. Yine fiyatlar aynı şekilde devam ediyor.
Genel ekonomik iyileşme var mı?
Ekonomik iyileşme görmüyorum, yok.
Hocam aynı soru size. Siz ne diyeceksiniz efendim?
Ş- Doların inişinde her şey indi aslında. Her şey derken ya altın fiyatları düştü gördük. Araba fiyatları düştü. Ondan sonra ama genel bakımında gıda bakımında aslında arttı diyebilirim.
Gıda,
Çünkü çay içtiğimiz yerler üç liradan dört liraya çıktı çaylar. Bence çok kötü bir şey yani.
Fiyatlarda hiçbir düşüş yok. Doları yükseltti, fiyatı fiyatları yükselttiler.
Ee, on sekiz bin yedi yüz, bin sekiz yüz yetmişe kadar diyeyim çıktı. Ondan sonra şimdi e, on bir seksenlere falan indirdiler. Fiyatlar marketlerde aynı kalıyor. Sözde denetliyorlar. Bir öyle bakıp geçiyorlar. Fiyatları arttı. Bu aldığımız simitten, ekmekten anlaşılır. Onun için hiçbir şekilde kendimizi e, kaptırmayalım. Yerimizde devam edelim.
Ee, öncelikle e, dolarda düşüş gördük, görüyoruz. Fakat e, bazı belediyelerimizin zabıtaları bakmıyor bu duruma. Yani denetim yapılmıyor. Yapılıyor, yapılıyor. Cumhurbaşkanımız açıkladı. Kanun da çıkarttı. Yani Allah razı olsun kendilerinden. Allah Allah bu ülkeye başımızdan eksik etmesin diyorum. Çünkü yapılan hizmetler çok güzel. Ben onu beğeniyorum.
Vallahi fiyatlarda inme falan yok.
İyileşme var mı?
Tam tersine bindirme var. Fiyatlar her gün yükseliyor. Ülkenin durumu hiç iyi değil. Her gün kötüye gidiyor.
Şimdi dolar ar- artınca fiyatların artmasını anladık da düşünce o niye düşmüyor?
Düşmez. Ser, bir çıkarda serbest piyasa ekonomi diye bir liralık mal adamlar beş liraya satıyor.
Vicdan,
Vicdan yok ki kimse. Nerede vicdan var? Vicdan beş numarada. Vicdan falan yok. Hayat pahalı, almış başına biz emekliyiz. Verdiği maaş iki lira. Abi çarşıya çıktın elli yüz lira, ortada hiçbir şey yok. E nasıl geçecek bu vatandaş? E, dolar arttı, yüksek enflasyon diyor. İlgisi bile yok. Peki iyi güzel. O kadar do- dolar gece oldu. O dolarları kime verdiler? Kim aldı gecenin dokuz buçuğunda? Böyle piyasa olur mu ya? Sen vatandaşı dolandırıyorsun resmen. Bu kimse kusura bakmasın. Bu, bu, bu ülkeye hainliktir. Bu vatan hainliğidir. Kalkıp kimse yok. yok. Gün bayrak falan değil. Herkes zaten bayrağını, vatanını seviyor. Zaten vatanı sevmeyecek başka şeyimiz yok ki. Tek bizim vatanımız var. Nasıl olacak bu? Her gün böyle yükseliyor. Bir diyorlar bundan iyisi var mı? Bundan kötüsü daha olamaz. Biz seksen darbesini gördük, yetmiş dört savaşı gördük. Bundan berbattı. Değildi. Şimdi berbat. Ya şok markete gidiyorsun, yağ yok diyor ya. Yağ var, stok ediyorlar. Hayırdır?
ekmek kuyrukları.
Ekmek önünü hiç sormaz. Ekmek olmuş zaten üç buçuk lira. Bir simit üç buçuk lira. E, simit, simitle çay içsen ne olacak? Dört kişilik bayram vatandaşa bitti. E, emekli ne yapacak bu arada? Nasıl geçinecek? E, diyor, şimdi diyor ki yüzde yüz elli zam yapıyorum. Ya yüzde yüz yapsan ne olur? Yılbaşından sonra her şey yüzde iki yüz zam geliyor. Ya bir kilo kıyma olmuş yüz lira, yüz yirmi lira. Bir kilo tavuk olmuş yetmiş lira. E bu vatandaş ne yiyecek? Soruyorum abi, ne yiyecek? E abi bunlar değil mi? Oo, bunlar değil mi? Yok diyorlar. O zaman vatan haini bir şey dedin mi? Ya FETÖ'cü diyor ya vatan haini diyorlar. Kimse kusura bakmasın.
Asla görmedik, göremiyoruz da. Bu bir oyun, bir gündem değişiyor. Bunu bilsin herkes. Ve en en kritik nokta ne biliyor musunuz? Millet hastanelerde hasta, her gün ölen ölen koronadan. Neden ölüyor insanlar biliyor musunuz? Bağışıklık sistemi düşük olduğu için, gıdayı alamadıkları için. Ne oldu? Her şey pahalı, insanlar aç sefil. Kuyruklalar tabii, evet, bütün dava o. Onları ucuzlatsınlar da insanlar hasta olmasın. Bağışıklık sistemi çöktü, millet hasta.
Aşı aşı tamam aşı Allah razı olsun iyi aşı ama yani hani bunun gıdası ha? yüz lira olmuş bilmem ne, biz emekliyiz. Vallahi böyle ekrana bakıyoruz. Markete gittim geçen gün. Allah Allah. Çilek otuz dört lira.
Millet artık, millet artık soğan ekmek yiyor ya.
Patlıcan on sekiz lira. Ondan sonra aa dedim ne bu reza, ne alacağım? Alacağım şeylerden hepsine feragat ettim. Geldim evde kuru fasulye vardı, nohut vardı, Allah kabul etsin. Tarhana çorba. E bu yeterli değil. Çünkü neden değil? Gıdamızı alacağız. Yaşımız, ben yetmiş üç yaşındayım.
Meyvedir.
Meyvedir her şey. Bilhassa bilhassa peynirdir, süttür, et bilhassa. E biz nereden yapacağız bu işleri? Kalkmışlar yok efendim uçuyoruz. Nereye uçuyoruz be? Kuşlar bile baksana yere indi uçarken. Hiç kimse uçmuyor. Bir insanları kandırmasınlar. Bu gündem değiştirmek ona buna günah günah.
Her şey her şey zam geldi, her şey zam geldi ama dolar düştü, hala kimse indirim yapmadı.
Burada yok yok. Hani benzin?
Herkes indirimi bekliyor.
Bizim arabamız var, benzini falan iptal ettik.
Televizyonlarda böyle açıklama yapıyorlar.
Ne bu olacak? Hayat ne olacak böyle kardeşim? Buna bir çözüm gelsin. Onun için seçim istiyoruz.
Abi doları iyileştirme nedeni millet yürüyecekti. Aynı darbede olduğu gibi. Doları bugün iyileştirmeseler onu bugün koltuktan kaldıracaklar. Yani böyle bir şey yapmak zorunluydu. Doları sen iki liradan on beş liraya on altı liraya çıkarıyorsan millet ayağa kalkınca da indireceksin. Böyle bir şey yok.
Fiyatlarda inme olduğunu görmedim. Yani ekonomimiz hala çok kötü. Yani hiçbir şekilde düzeleceğine inanmıyorum bu yönetim yüzünden. Yani yönetimin ya acilen değişmesi lazım ya da fikirlerin değişmesi lazım. Gençler olarak <laughs> uğraşıyoruz tabii. Ama yani okumaktan başka çaremiz yok. Bilemiyoruz ne yapacağımızı.
Valla dolar yüzde yüz arttı. sekizden on sekize çıktı. İnme görmedik. Marketteki raflara bakıyoruz. yüzde on, yüzde on civarında. O da hiçbir değişen bir şey yok yani. Ekonomide bir düzelme yok. Ondan sonra e tabi burada on sekizden satanlar kazandı. O gece kim sattıysa, ki piyasa kapalıydı biliyorsunuz. Ondan sonra. Yani bir şey söyleyeyim mi? Zengin daha zengin oldu. Fakir daha fakir oldu. Özal'ın zamanında orta direk vardı meşhur. Şimdi orta direk yok oldu. Memleket şimdi ikiye ayrıldı. Ya çok fakir ya çok zengin. Ortası sıfırlandı. Ortası sıfırlandı. Bu ekonomi düzelmez. Niye? Ekonomi güven işi. Bir de ekonominin kendine göre kuralları var. E sen şimdi e, faiz sebep, sonuç bilmem ne netice. Ben iktisatçıyım, ben kitabını yazdım. Ya ekonominin kendine göre kuralları var. O kurallara uyacaksın. Enflasyon şu anda yüzde elli.
E sen şimdi yüzde on dört faiz verirsen olur mu? Yani faizle enflasyonun kafa kafaya gitmesi lazım. Birbirini tamamlaması lazım. E sen şimdi emirle faiz düşmez ki. Piyasanın kendine göre kuralları var. Ondan sonra bu sefer millet ne yaptı? Dövize hücum etti. E şimdi gene aynı şekilde şu anda bakın yüzde on dört Merkez Bankası'nın faizi, vatandaş parasını bankaya götürüyor. yüzde on dört faiz alıyor. Ama kredi çekmeye gittiği zaman şu anda gidin bütün şuradaki bir sürü banka var. Girin kapıyı çalın. Ben dün sordum. En düşük maliyet yirmi üç yirmi dört. yüzde yirmi üç yirmi dört. Yani yüzde yirmi üç yirmi dörtle kredi çekip geri ödenmez ki. O paranın ödenme ihtimali hiç yok. Ticari krediler de yüzde kırk beşe yakın. Faiz yani, bak düşünebiliyor musun? Ya senin düşürdüğün faiz milletin yatan parasına, sen esas kredi faizini düşür. Konut faizini düşür. Konut faizini birin altına düşür, tebrik edeyim. Millet konut sahibi olsun. Kiradan kurtulsun.
Öbür faizle alakamız yok ki.
Bizim öbür faizle bir işimiz yok ki zaten.
Para yatırmayacağız, yatırmıyor.
Parası olan zaten para, paramız yok ki yatıralım bankaya faiz alalım.
Yani onu indirelim.
Biz kredilerle, kredilerle, kredi kartlarıyla şu anda İstanbul yirmi milyon. on altı resmi rakam ama şu anda yirmi milyon insan var. Bu insanların bir iki milyonu dediğim gibi çok zengin, orta tabaka yok, diğerleri kuntakinte gibi yaşıyor. Yani kredi kartıyla, borçla, kredilerle ayakta duruyoruz. Onun için bu düzen değişmeli. Bu düzen değişmeli. Yeni bir iktidar lazım. Çünkü bunlar artık yirmi sene oldu. Oturdukları koltukları babaların malı zannediyorlar. Ya bunu siz gelip geçicisiniz. Biz size vekalet verdik, orada oturuyorsunuz. Tamam mı? Onun için bir an önce seçim olmalı. Bu hükümetin durduğu her gün hepimizin cebine zarar. Ben her zaman diyorum, Türk milletinin cebine dokanmayacaksın. Son ekonomik durum milletin cebine dokandı. Ya ekmek fiyatlarından tutun, işte bulgurdan tutun. Ya şeyde düşün, emekliler on üç milyon emekli var şu anda. bin beş yüz lira maaş alan var. bin beş yüz lira. Ya bin beş yüz lirayla emekli maaşı olur mu? Asgari ücret dört bin ve dört bin iki yüz elli oldu. Güzel oldu. En azından en düşük emekli maaşının da dört bin lira olması lazım.
Doların düşmesi, inmesi kimin faydasına oldu? Kimsenin faydasına olmadı. Vatandaş zor duruma düştü, hükümet zor duruma düştü. Ama şunu söylüyorum, yani neden böyle oldu? Bunların araştırılması lazım. Ben elli dört yaşındayım. Yıllardır kaç tane siyasetçi geldi geçti. Bu ülkede hep böyle devalüasyonlar oluyor. Acaba neden? Bunu kökten hallolmaz mı? Olur. Neden yapmıyoruz? Sistemi neden değiştirmiyoruz? Yani İnsanlar sistemi kendine göre ayarlamaya çalışıyor. Olmaz. Bütün dünyada örnekler var. Almanya olsun, ne bileyim İtalya olsun, Fransa olsun. Bunlarda sistem nasıl işliyor? Herkes işine bakıyor. Suçu olan cezasını çekiyor. Suçu olmayan ne oluyor? Hayat akışı devam ediyor. Ama bizde öyle değil. Bizde suçu olan korunuyor. Sırf bu hükümet için demiyorum. Daha önceki hükümetler için de diyorum. Yani bunun bir an önce değişmesi lazım. Bizim tek sorunumuz, üç kere tekrar ediyorum. Sistem, sistem, sistem.